Ha.
Haklı.
O zaman biz evlilik akdine geçelim.
<clears throat>
Müsaadenizle. Nikah töreni biraz da. Siz Filiz Tarhan, Emir Demirhan'ı kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Tamam, bir tanesi yeterli, yazdım zaten. Siz Emir Demirhan, acaba Filiz Tarhan'ı eşiniz olarak ömür boyu, bundan sonra bir ömür boyu karınız olarak kabul ediyor musunuz efendim?
Allah kahretsin! Hepiniz kandırdınız beni.
Filiz! Filiz!
Bu iş burada bitmedi.
Filiz! Efsun! Efsun. Efsun iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Çöz.
Filiz Tarhan Hoca. Burada mı?
Arkadaşlar,
Bu taraftan, bu taraftan.
Ya peki iyi, her şey tamam da biz ne yapacağız şimdi?
Ay kadını elimizden kaçırmasak iyiydi ya. Ben onu o halini görünce daha da korktum.
Ya benim kabuslarıma giriyor o topuklu ayakkabılarıyla bizi kıtır kıtır doğrayacakmış.
Aynı şeyleri yaşatmasak mı acaba?
Nasıl olacak o? Ay kadın geldi dağ başında bile buldu sizi.
Hayır, bize GPS mi taktı, ne yaptı? Bizim konumumuzu tam nereden buluyor acaba? Bu nasıl psikopat ya?
O kadından her şey beklenir ya. Efsun, sen iyi misin?
Ben Filiz'in o haline çok üzüldüm. Çok yazık.
Ay senin bu minnoş kalbin ya. Ay kadın seni öldürüyordu neredeyse. Ay sen yani acıyorsun kadını. Yok bırak şu manyağı ya.
Neyse tamam, tamam. Şimdi nereye gideceğiz, ne yapacağız onu konuşalım. Filiz yakalana kadar nerede güvende olacağız?
Bakın bence şöyle yapalım. Filiz bizim peşimizde olduğu sürece siz de tehlikedesiniz.
Evet.
Siz İstanbul'a dönün. Biz de bir süre ortadan kaybolalım. En doğrusu bu.
Ama o zaman ayrı gayrı.
Hadi,
Hadi, hadi çıkalım.
Hadi o zaman, hadi, hadi. Ama yani ayrı gayrı olmasaydı yani.
Yaşar.
Tamam, tamam, biz İstanbul'a dönelim.
Ay çıkacak gibi geliyor her yerden bir yer.
Okey, tamam.
Biraz öne alalım.
Bir ses var şurada, bir ses var Cem, bir şey var.
Ya kedidir. Korkma bu kadar.
Ne demek bu kadar korkma Cem ya? O manyak kadın hala dışarıda yakalanmadı. O yüzden korkuyorum.
Mesaj geldi. Bilinmeyen numara. Emir'i 24 saat içinde bulmazsam kendinize kazacak mezar bulun.
Filiz bu. Filiz bu.
Ha bana da mesaj atmış. Bu kadın bizim numaralarımızı nereden buldu ya? Nereden buldu?
Annem haklı ya galiba. Yani kadın bulunana kadar bir süre çıkmasak sanki daha iyi olacak. Sen korktun mu? Ya gel buraya. Sakın korkma, tamam mı? Ben hep buradayım, tamam mı? Bak ben senin yanındayken sana kimse karışamaz. Tamam mı? Lan!
Ne oluyor? Ne oluyor? Kedi geçti şimdi ya. Ona mı korktun?
Ya
Kedi, kedi.
babam arıyor, bir dakika. Efendim baba.
Cem, sen sokakta mısın? Oğlum ben sana dışarı çıkma demedim mi? Ne işin var senin sokakta?
Tamam, geçiyorum şimdi eve.
Senin yanında biri mi var?
Merhaba.
Burcu. Hadi kızım sen de evine git. Ya çocuklar siz durumun vehametinin farkında değil misiniz? Ya böyle sokakta olursunuz bu kadın size çok rahat ulaşır ama. Hadi gidin kapınızı kapatın. Dışarı çıkmayın. Ben size bu kadın bulundu diyene kadar dışarıya adımınızı atmayın sakın.
Baba sen sanki şu an dışarıda gibisin ama.
Cem, sen babana laf yetiştireceğine dediğimi yap. Hadi eve.
Tamam, tamam. Hadi görüşürüz. Ya yapma ama artık yani.
Yaşar, biraz yavaş gidiyoruz galiba. Ha?
Yok yok. Yaşar'ın tarzı bu. Çok hızlı kullanmayı sevmiyor da.
Ben dedim kullanayım diye ama.
Oldu Binnur. Sen kullan da Filiz bizi öbür tarafa götürmesin, sen götür bizi öbür tarafa.
Ay ya acaba Antep'e mi gitsek orada daha mı güvende oluruz?
Bak bu mantıklı. Böyle şeylerle gel. Antep'e gitsek bizi orada bulamaz. Antep'i nereden bilecek bu kız?
Yok yok. Yok, Emir'in söylediği çok doğru. Biz bir aradayken tehlike altındayız. Biz en iyisi uzaklaşalım, ortadan kaybolalım. Telefonlarımızı kapatalım, sokağa çık. Şimdi bu telefondan sinyalimizi takip eder, nerede olduğumuzu bulur değil mi?
Evet arkadaşlar bakın dediğim gibi biz birlikte oldukça tehlike artacak.
Aynen.
Ama yani...
Biz ayrı bir yere gidelim. Biz başka bir yere gidelim. Uzaklara gidelim. Sizi de müsait bir yerde bırakalım.
Aynen, ararız biz.
Ama...
Binnur, ararız.
İyi tamam.
Of of, şu anda çok önemli bir şey oldu.
Ne?
Of, benim küçüğüm geldi şu anda. Panik anlarında benim hep küçüğüm gelir ve bir benzin istasyonu bulamazsam ben doğaya karıştırırım yani, söyleyeyim ha.
İğrençsin Yaşar ya, öf.
Heh, çek şuraya da çek.
Temiz midir acaba? İnşallah temizdir ha.
Az önce doğaya yapıyorum dedim. Ay.
Of.
Ah, bacaklarım tutulmuş. Bana bak çabuk ol. Hızlı hızlı yap.
Küçük, küçük, küçük.
Tamam büyüğünü de yap son. Hadi. Ah.
Sana çikolata alayım mı?
Olur, al.
Ama bunun için önden bir öpücük almam gerekiyor.
Bu durumda bile öpücük peşindesin.
Ne yapayım? Senden birkaç saat bile olsa ayrı kalmak bana hiç iyi gelmedi. Vücudumun adrenaline değil, oksitoksine ihtiyacı var. O yüzden bir tane de buradan alayım.
Bu yalnız kalmasın. <laughs>
Emir! Binnur! Efsun! Vallahi yandık, bittik, mahvolduk.
Ne oldu be?
Şimdi bir tane tuvalete girerken duydum. Bir kadın şahıs iki tane şahsı takip ediyor. Sonra üçüncü bir şahıs gelince de ortalık alev alıyor. Ve önemli olan nokta şu ki kadın silahlı.
Ah, Filiz bu!
Filiz.
Çabuk hemen binelim binelim.
Hadi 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 hadi.
Emir sen sür.
Bin bin bin. Hadi bin bin bin. Hızlı.
Aa, manyak kadın. Git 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 bin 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 çabuk bin.
Binnur hadi.
Bana bak her şeyi anlatacaksın bana, tamam mı?
Tamam tamam, uzun uzun anlatacağım, merak etme.
Tek tek.
Bana bak. Dikkat et.
Aa lütfen. Helal olsun sana mantıklı adam. Vallahi koca yüreksin be. Aslan parçası. Özleyeceğiz.
İzleyeceğiz. Evet.
Dikkatli olun, tamam mı?
Efsun Armağan, benimle Antep'te sıfırdan bir hayata başlamaya hazır mısınız?
Hazırım. Hem de çok hazırım. Düşünsene. Herkesten, her şeyden uzakta küçük bir klinik açarız beraber. Kendi yağımızda kavrulup gideriz. Sadece sen ve ben.
Benim klinikten daha başka planlarım var ama.
Neymiş onlar?
Memleketimize bir gidelim. Orada konuşuruz bunları.
Allah Allah, memleketimiz olmuş.
<laughs> Hadi gidelim. Ama önce yolda bir şeyler yiyelim. Çok acıktım.
Anlaştık. Hadi. Dikkat edin.
Siz de haber verin.
Görüşürüz Binnur.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hızlı kullanır, yavaşlat onu.
Efsun. Efsun. Efsun.
Hmm.
Efsun. Günaydın.
Günaydın. Niye durduk, geldik mi?
Geldik.
Gelmişiz. Gelmişiz Emir.
Geldik.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Çiftlikte kimse var mı?
Yok, yok babam herkesi göndermişti. Sadece sen ve ben varız.
Hmm.
Çınar ağacının altına minder sereriz. Gündüzleri orada yatarız. Geceleri de yıldızların altında.
Yatarız. O kadar mutluyum ki. Herkesten uzakta, senle, baş başa.
Ben de çok.
Hadi gidelim.
Hadi. Ay. Oh be.
Oh be.
Evimiz. <laughs>
Efsun, birileri var. Şu adam Yaşar'a benzemiyor mu ya?
Emir Yaşar o.
Nasıl Yaşar?
Yaşar?
Aa! Merhabayın ağalar. Hoş gelmişsiniz, sefa getirmişsiniz. Şükür hayattasınız. Sizi sağlıklı, sıhhatli görmek ne güzel. Tehey, tehey.
Efsoş. Aa Binnur sen de mi buradasın?
Kocaman olduk da ya. <laughs>
Hoş geldiniz efendim memlekete.
Aa Şirin senin ne işin var?
İşte baktık tehlikedeyiz. Biz de İstanbul'dan kaçalım dedik. Kaya Bey de çiftliğe gidin dedi böyle. Sonuç bu.
Mete?
Aa.
Evet, Kaya Bey de çiftliğe gidin dedi. Sonuç bu gerçekten. Filiz'den kaçıyoruz. Hepimize böyle tehdit mesajları yolladı. Korktuk.
Yok, yok, yok. İyi yapmışsınız buraya gelmekle. Yani Filiz yakalana kadar bir arada hep beraber olmamız çok mantıklı değil mi Emir?
Evet öyle de. Siz bizden önce nasıl geldiniz?
Uçakla.
He.
Çok mantıklı.
Mantıklı.
Kıyafetler?
Bunlar yöresel. Otantik. Yöresel.
Hoş.
Binnur.
Efsoş, küçük bir sorunumuz var.
Ha.
Ay şaka yapıyorsunuz.
Yok ya ne şakası, gerçekten böyle yani güzelce derdimizi anlattık. Bu şekilde oldu, şaka falan yapmıyoruz.
Çok net önce kovdu bizi. Hiçbir şey dinlemeden kovdu.
Şimdi o bizi kapıdan kovunca biz de bacadan geri girdik. Dedik ki bizi Kaya Bey yolladı. Bunu duyunca bir sinirlendi, çıkardı çifteyi. Daha gerisini anlatmıyorum.
Evet öyle yaptı yani gerçekten bir manyaktan kaçarken yolda da başka bir manyak yani kusura bakma senin babaannen ama Efsun.
Ya benim babaannemin burada ne işi var ben onu anlamıyorum ya.
İşte baban gidince gelmiş yerleşmiş çiftliğe Pervin'e bırakmam diye. Bizi de görünce çalışanlarını gönderdi kimsenin hayatını tehlikeye atamam diye. Biz de çalışanların yerine çalıştırıyor işte şimdi.
Efsun gerçek babaannem mi? Çünkü ben geldiğimde yoktu.
Yok yok. Gerçek babaannem. Zarife.
Adıyla bu kadar yani ters düşen bir insan da tanımadım. Eskiden de huysuzdu ama şimdi arşa çıkarmış Efsun.
Sabahtan beri domates rendeliyorum. Ellerim hıtır hıtır oldu ya. Rezalet.
Hıtır hıtır olmuş.
Ay ben de kümesteyim ya.
Sürekli çalıştırıyor ya. Silah zoruyla yapılacak şey mi bu?
Çifte senden
Ya.
İnanılmaz rezalet.
Gerçekten Hani zaten biliyorum Zarife'nin
Seni de hiç sevmiyor. Nefret ediyor senden.
Benden mi nefret ediyor? Benden niye nefret etsin ki?
Ya sen kebapçıyım dedin, sonra doktor çıktın ya, ondan herhalde.
O benim yalanım değil ki, senin yalanındı.
Tamam neyse ne. Seni sevmiyorsa da sever. Hepinizi sever.
Ben hiç sanmıyorum onu seveceğini, hiç sevmiyor seni.
Çünkü Zarife Hanım bu dünyada bir tek beni sever.
Doğru söylüyor.
He. Hey! Oh hey!
Allah kaç, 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 kaç. Bana kesin soğan doğratacak şimdi.
Nereye kaçıyorsunuz ya? Buraya gelin. Babaanne! Babaanne!
Oh!
Babaanne.
Kim bu hop hop?
Hop hop.
Hop doktor, hop kebapçı, hop nişanlı, hop yalancı. Bu adam o adam değil mi?
Babaanne, Emir benim...
O gidecek. Bu adamı çiftliğimde istemiyorum.
Babaanne lütfen ya, biraz hatırım varsa.
Hele sen, hele sen hiç konuşma Efsun Hanım. Gizli gizli ananın yanına gitmişsin. Anan sana hastaneyi vermiş, üstüne çiftliği vermiş. Sen de babanı satıvermişsin değil mi?
Babaanne bunları sonra konuşalım mı? Anlatacağım sana her şeyi.
Konuşalım tabii, konuşalım. Benim de sana söyleyecek bir çift lafım var herhalde.
Arkadaşların canımız tehlikede dedi de acıdım, içeri aldım. Ama bu adam gidecek.
Zarife Hanım, kusura bakmayın ama Efsun'un canı tehlikede. Onu bırakıp hiçbir yere gidemem.
Hop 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 hop. Hop efendi. Hop dedik anlamadın. Buraya bak. Efsun ağa kızı. Burası da Antep. Hiç kimse onun kılına zarar veremez. Anladın mı?
He, tamam babaanne. Onlara da zarar veremesinler. Polis yakalayacak zaten kadını. 2 gece kalacaklar ya. Tanrı misafirleri günahtır, ayıptır.
Zarife babaanne sonra bütün Antep seni konuşmaz mı ama misafirlerini gönderdi diye.
Rezillik.
Sen sus be. Zirzop. Zaten seni bebekken bile sevmezdim.
Bebekten haz etmeyen de ne bileyim yani.
Neyse tamam babaanneciğim. Kalsınlar birkaç gece. Birkaç gün daha. He?
Bahçede yatsın.
Bahçe, şu bildiğimiz burası yani değil mi?
Adamların hiçbirisi içeri girmeyecek. Hepsi bahçede yatacak.
Tamam. Tamam babaanne. Sen hiç merak etme tamam.
Tabii. Ya bahçe zaten. Hava da sıcak.
Canımsın. Ben gideyim gönlünü almaya çalışayım nasıl olacaksa. Ay babaanne.
Sen bittin, taktı sana.
Babaanne.
Tamam bittin sen cadı. Bebekliğimden beri haz etmiyormuş benden lafa bak.
Emir.
Baba.
Oğlum çok merak ettim seni. Bir küçücük mesaj atmışım bana iyiyim diye. Ondan sonra telefonu sürekli kapalı.
Dağdaydık, çekmiyordu telefon. Şimdi Antep'e geldik. Bak bütün ekip burada. Babam. Merak etme diye aradım. Klinik kapanmış. Gülden meselesini de yeni öğrendik. İyi misin sen?
İyiyiz, iyiyiz. Halledeceğiz bir şekilde oğlum. Onu da halledeceğiz. Biz neler atlatmadık ki. Yani doğruyu söylemek gerekirse yani ne klinikte ne fabrikada gözüm var. Ha, siz iyi olun da.
İyiyiz biz, iyiyiz, merak etme. Anneme ulaşamadım.
Annem biraz sana küs. Yani böyle haber vermeden çekip gittin diye. Neyse birkaç gün arama sen. Ben onunla konuşur aranızı düzeltirim. Sonra da gelir işinin başına geçersin.
Baba ben kliniğe dönmeyeceğim.
Tamam oğlum. Benim yüzümdense gelir gelmez her şeyi sana devredeceğim.
Hayır, senin yüzünden değil. Önceliklerim değişti. Seninle önemli bir konu konuşacağım. Hayatımla ilgili.
Tamam oğlum. Konuşalım şimdi işte dinliyorum seni.
Şimdi olmaz. Daha sonra konuşuruz. Baksana şu halimize.
Göster bakayım.
Haremlik selamlık oturuyoruz.
Oo! Vallahi siz şimdiden köy hayatına başlamışsın yani, alışmışsın sen.
Ya gülme baba ya, başımız fena dertte.
Aman aman oğlum, yeter ki başım bu şekilde dertte olsun. Ha, siz iyi olun da. Emir, seni çok seviyorum oğlum.
Ben de seni.
Bir şeye ihtiyacınız var mı orada?
Ha, yok yok. Aslında benim evden birkaç eşya alıp bana göndersen iyi olur ya.
Tamam, yani sen neye ihtiyacın varsa bana mesaj at, ben gönderirim.
Tamam yazarım. Baba, her şey için sağ ol.
Ne demek? Siz iyi olun yeter. Hadi bekletme artık, sen köyünün başına geç.
Hadi görüşürüz. Yani Gülden'in bunca zaman bizi sahte diplomayla kandırmasına inanamıyorum.
Evet ya, yani kızın yüzünden resmen klinik kapandı ya.
Hayır ya, şu Filiz yakalansa da biz İstanbul'a dönsek, İstanbul'a dönebilsek işleri daha çabuk halledebilirdik. Emir özellikle İstanbul'da olsaydı işler şu anda hallolmuştu.
Ben İstanbul'a dönmeyeceğim.
Nasıl?
Antep'e yerleşiyoruz Efsun'la.
Ha? Antep'e yerleşiyoruz, kebapçı mı oluyoruz? Cerrah adamsın sen, ne diyorsun? Emir klinik ne olacak? İstanbul'a kalkın gidelim hep beraber.
Ben dönmeyeceğim. Hem siz varsınız.
Ya, aynı şey değil.
Doğru doğru. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlısı olsun denir böyle şeylerde. Kararlı çünkü. Hayırlı olsun.
Şunun yılışmasına bakar mısın Allah? <laughs> Hayırlı olsun. <laughs> Evet. Emir gelmiyor, hayırlı olsun. Hadi bakalım tek başınasın. <laughs>
En azından biraz üzülmüş numarası yap.
Ben böyle üzülüyorum. Dengesizleşiyorum, gülüyorum böyle. Çok üzgün olduğumda gülüyorum.
Ya biz hiç üzgünlük görmedik de senden mi öğreneceğiz? 32 diş üzgünlük görüyoruz şu anda ya. Ben senin aklını okuyorum şu anda. Hormonlarını şu anda hissediyorum. Yaşam koçu olmaya falan da gerek yok. Şu anda senin aklından geçen şu. Emir gitsin, klinik bana kalsın. Yok efendim Emir'in odası da bana kalsın. Odası kalıyorsa hastaları da bana kalsın. Zaten koltuğu sana kalsın. Bir de masası kalsın ki ayaklarını uzatasın be. Neyse tamam hadi bunu geçtik de bu Zarife Hanım ne yapacağız ya? Kadın az önce masaya silahla oturdu, silahla kalktı. Bizim hayatımızda neden silahlı kadınlar var ya? Filiz bitti, Zarife Hanım başladı. Hiç de zarif bir hareket değil yani.
Öyle öyle gerçek odun taşıtıyor bana. Ben teknik bir insanım. Şimdi o ağır şeyleri yapamam işleri. Yani belim ayrıldı ya. Odun kütük taşıtıyor bana.
Dayanın biraz daha, sıkın dişinizi.
Vallahi ağzımız kurudu be. Bir su getiren olsa da içilse. Bir soğuk sular içsek.
İstedin oldu.
Vallahi keşke başka bir şey isteseymişim Binnurcuğum.
Nasıl ya?
Su koyanlarınız bol olsun.
Özelse biz kalkalım.
Özel değil de güzel be.
Bizim yüzümüzden şu ekibin düştüğü hale bak. Babaannem de tuzu biberi oldu. Ay şu Filiz bir yakalansa da kurtulsak yeter, şiştim ya gerçekten.
Hayır, haremlik selamlık oturmak nedir ya? Hangi çağdayız artık?
Antep kadını ne yapacaksın? Neyse idare edelim. İdare edelim biraz.
Gidiyoruz zaten.
Edeceğiz artık.
Gözleri de üzerimizde.
Geliyor geliyor.
Öyle mi?
Önünüze bakın, önünüze. Hadi. Çiftlikte dünya kadar iş var. Yiyin de kalkın haydi.
Zarife Hanım, yalnız biz burada işçi değiliz, misafiriz biz. Tanrı misafiri. Zaten karın tokluğuna çalıştırıyorsunuz, biz dinleneceğiz biraz.
<laughs> Ay bir diyetisyenin de yani en acayip sözleri herhalde bu. Ay Zarife babaanne, bunlar İstanbul bebesi oldukları için bilmezler yani.
Sen de İstanbul'a gidince bayağı havalanmışsın ha. Dilin uzundu, arşa kadar uzamış maşallah.
Ne alaka?
Kalkın! Kalkın hadi.
Yersin.
Hadi.
Tamam biz de mi?
Geliyoruz.
Tamam.
Aa polis geldi.
Aa.
Emir.
Polis mi?
Kapıda polisler, arkanızda katiller. Rezil ettiniz beni Antep'e be. Rezil ettiniz.
Emir.
Efsun Hanım merhaba.
Merhabalar. Ha, Filiz'i yakaladık deyin ne olur.
Maalesef henüz yakalayamadık. Ama şehrin bütün girişlerini kapattık. Eşkalini gerekli olan her yerle paylaştık.
Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı?
Çiftlik dışına gerekmedikçe çıkmayın lütfen. Kadının akli dengesi yerinde değil. İki kez öldürmeyi denemiş. Bu işin şakası yok.
Biz de nöbet tutarız.
Sizde numaram var. Bir ihtiyacınız olursa, ne gerekirse arayın beni, olur mu?
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler.
Manyak kadın burada da bulamaz herhalde bizi.
Hakkımızda her şeyi öğrenmiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.